İkinci eser Yeniçeriler isimli eserdir. Yapımında sadece seramik malzeme kullanılmıştır. Bilgi kartında ülke ismi kısmında Türkiye adı yazmaktadır. Satranç tahtası koyu kahverengi ve krem renklerinden oluşmaktadır. Savaş alanındaki toprak renklerinden esinlenildiğini düşünebiliriz. Bir tarafta beyaz ve uzun başlıklı Yeniçeri askerleri vardır. Üniformaları ve kıyafet tarzları ile Osmanlı Devleti giyimini yansıtmaktadırlar. Diğer taraftaki taşlar ise mücadele ettikleri milletin askerlerinden oluşmaktadır. Üçüncü eser Haçlı Seferleri isimli satranç takımıdır. Yapımında seramik malzeme kullanılmıştır. Önünde duran bilgi kartında ülke ismi olarak İtalya yazmaktadır. Bu sefer çok daha parlak ve ışıldayan bir satranç tahtası görmekteyiz. Ahşap renkleri kullanılmıştır. Bir taraftaki taşlarda uzun sakalları ve kadın figürünün başındaki örtüden Müslüman oldukları anlaşılan taraf bulunmaktadır. Uzun ve mavi cübbeleri vardır. Diğer tarafta ise kıyafetlerinin üzerindeki haç işaretlerinden Hristiyan ordusu olduğu anlaşılan Haçlıların askerleri vardır. Dördüncü eser Rus Askerleri isimli satranç takımıdır. Yapımında metal malzeme kullanılmıştır. Bilgi kartında ülkenin Rusya olduğu yazmaktadır. Satranç tahtasında koyu ve beyaz ahşap görüntüsü oluşturulmuştur. Bir tarafta siyah kıyafetlerle her an savaşa hazır bir ordu olduğu görülmektedir. Bir asker büyük ve siyah bir sancak taşımaktadır. Bazı askerlerin kılıçları, bazılarının ise kalkanları vardır. Diğer tarafta kırmızı kıyafetleri olan ve yine savaşa hazır durumda görülen bir ordu vardır. Bir tanesi kocaman bir kırmızı sancak taşımaktadır. Bu kısımda savaş ve barış temasını anlatacağız. Birinci eser Çanakkale Savaşı isimli eserdir.
Yapımında polyester ve mermer tozu malzemeleri kullanılmıştır. Bilgi kartında ülke ismi Türkiye olarak yazmaktadır. Satranç tahtası beyaz ve kırmızı renklerden oluşmaktadır. Renkleri ay yıldızlı Türk bayrağını andırmaktadır. Satranç taşları Çanakkale Savaşı'nda yer alan, mücadele eden karakterlerden oluşmuştur. Seyit Onbaşı karakteri sırtında mermi ile taşlar arasında ilgi çekmektedir. Ve tabii ki en baş karakter Mustafa. Beşinci eser Napolyon Rusya Seferi isimli satranç takımıdır. Yapımında polyester ve mermer tozu malzemeleri kullanılmıştır. Bilgi kartındaki ülke adında Fransa yazmaktadır. Satranç tahtasında koyu kahverengi ve sarı yıldızlı motifler kullanılmıştır. Bakıldığında ağır işlemeli ve şık bir görüntü vardır. Bir tarafta Napolyon ve ordusu, diğer tarafta ise Rus ordusu bulunmaktadır. Napolyon karakterinin yanında kırmızı ve lacivert renkli elbise giyen kadın karakter durmaktadır. Diğer taraftaki komutanın ise tek gözünde siyah bant vardır. İki tarafta da en baştaki taşlar için top arabası minyatürü taş karakteri olarak kullanılmıştır. Altıncı eser Selçuklular ve Gazneliler isimli eserdir. Yapımında polyester ve mermer tozu malzemeleri kullanılmıştır. Bilgi kartındaki ülke adında Türkiye yazmaktadır. Satranç tahtasında bordo ve krem rengi kullanılmıştır. Tahtanın bir yanında sayılar, diğer yanında harfler ile kutucuklar belirlenmiştir. Bir tarafta beyaz ve mavi renkleri ile uzun üniformalı asker ordusu yer almaktadır. İki baş tarafta savaş kalesi taş minyatür olarak kullanılmıştır. Diğer tarafta kırmızı ve heybetli görünen zırhları ile diğer ordu bulunmaktadır.
İki baştaki taşlarda kırmızı ve beyaz çizgileri olan savaş kalesi minyatürleri taş motifi olarak kullanılmıştır. Yedinci eser Mısır-Roma Savaşları isimli satranç takımıdır. Yapımında polyester ve mermer tozu malzemeleri kullanılmıştır. Bilgi kartındaki ülke isminde Mısır yazmaktadır. Satranç tahtasında siyah, beyaz renkler kullanılmıştır. Tahtanın etrafını koyu ahşap bir çerçeve sarmıştır. Bir tarafta yılan desenleri, başlıkları ve simsiyah koyu göz sürmeleri ile Mısırlı oldukları anlaşılan askerler vardır. Komutanları uzun ve mavi kıyafetlidir. Diğer tarafta kalkanları ve zırhları ile yere çökmüş olan piyano taşları ile Roma askerleri bulunmaktadır. Her iki tarafta da iki taş şaha kalkmış kahverengi atlardan oluşmuştur. Sekizinci eser Tarihi Olaylar isimli satranç takımıdır. Yapımında seramik malzemesi kullanılmıştır. Bilgi kartında getirildiği ülke ismi olarak Türkiye yazmaktadır. Satranç tahtası kahverengi ve sarı renkler bulunan ahşap deseninden oluşmuştur. Bir tarafta beyaz sarıkları olan mavi ve uzun elbiseli Müslüman ordusu bulunmaktadır. Bu karakterlerin uzun sakalları vardır. En baştaki taşlar ise cami mimarisini yansıtmaktadır. Diğer tarafta ise türbe yeşili de denilen koyu yeşil elbiselerin giydirildiği askerler vardır. Bu taraftaki askerlerin de sarık ve sakallarından Müslüman olduğu çıkarılabilir. Dokuzuncu eser Kızılderili Savaşları isimli satranç takımıdır. Yapımında sadece seramik malzeme kullanılmıştır. Bilgi kartındaki ülke isminde Amerika Birleşik Devletleri yazmaktadır. Satranç tahtasında açık ve koyu kahverengi ahşap renkleri kullanılmıştır.
Bir tarafta kırmızı ve lacivert üniformaları ile sömürgeci devletlerin askerleri bulunmaktadır. Beyaz şapkaları vardır. En sondaki asker İngiltere bayrağını taşımaktadır. Komutanın yanındaki kadın uzun ve açık mavi bir elbise giymiştir. Varlıklı ve düzenli gözükmektedirler. Diğer tarafta kızılderili askerler vardır. İlkel ve yarım kıyafetler giymişlerdir. Üzerinde durdukları parçalar gri taşları anımsatmaktadır. Sonuncu eser Franklin Roosevelt isimli eserdir. Yapımında polyester ve mermer tozu kullanılmıştır. Bilgi kartında getirildiği ülke Amerika Birleşik Devletleri yazmaktadır. Satranç tahtası açık ve koyu kahverengiden oluşmuştur. Bir tarafta sarı takım elbise giymiş ve kırmızı kravat takmış bir, bir baş karakter vardır. Askerler koyu yeşil üniforma giymiş ve siyah başlıklar takmışlardır. Top arabası iki adet taş motifi olarak kullanılmıştır. Diğer tarafta ise gri üniformalı ve soğuk görünen askerler bulunmaktadır. Bu kısımda da iki adet tank motifi satranç taşı olarak kullanılmıştır.